Kur'an'da evrim teorisi anlatılıyor mu? İslam inancı açısından evrim teorisine inançta bir sorun olmadığını gördük. Madem İslam inancı açısından evrim teorisine inanılmasında bir sorun yok, neden İslam inancı açısından bu teoriye inanılması gerektiğini söylemiyoruz diye soranlar olabilir. Kur'an'daki ayetlerde evrim teorisini inkar etmemizi gerektiren hiçbir unsur olmadığı gibi, Kur'an'da evrim teorisinin açıkça tarif edildiğini ve bu teoriye inanmanın İslam'ın bir şartı olduğunu da söyleyemeyiz. Kur'an metni açık ifadeleriyle bu teorinin ne kabulüne ne de reddine bizi zorlamaktadır. Kur'an açısından önemli olan Allah'ın tüm varlığı kudretiyle ve belli bir plan çerçevesinde yarattığına inanılmasıdır. Daha önceden Kur'an'da geçip de evrim teorisine inanılmasına mani olduğu düşünülen ayetlerle ilgili yanlış anlamaları düzeltmeye çalıştım. Şimdi ise Kur'an'ın evrim teorisini tarif ettiği iddia edilirken ileri sürülen ayetlerden böyle bir iddianın temellendirilemeyeceğini göstermeye çalışacağım. Bu konuda şu 4 ayete atıf yapılmaktadır. Oysa O, yani Allah, sizleri aşama aşama yaratmıştır. Allah sizi yerden bir bitki gibi bitirdi. O, inkar edenler görmüyorlar mı ki göklerle yer, birbirleriyle bitişikken onları ayırdık ve her canlı şeyi sudan yarattık. Yine de onlar inanmayacaklar mı? Gerçekten de insanın üzerinden öyle bir dönem geçti ki o anılmaya değer bir şey bile değildi. İlk sıradaki Nuh suresinde geçen 14. ayet, insanın aşamalarla yaratıldığını söylemektedir. Aşama aşama ifadesini evrim olarak anlasak bile, evrimle evrim teorisi arasında önemli farklar vardır. Kur'an, insanların anne rahminde geçirdikleri aşamaları ayrıntılı bir şekilde anlatır. Bu aşamaları da bir evrim olarak niteleyebiliriz. Ama bu evrimin evrim teorisiyle bir ilgisi yoktur. Bu yüzden Kur'an'da evrim anlamına gelecek bir ifade bulmakla, bütün türlerin birbirlerinden evrimleştiklerini ve ortak bir atadan geldiklerini söyleyen evrim teorisi anlamına gelecek bir ifade bulmak çok farklıdır. Kur'an'da aşamalardan geçerek yaratma olduğuna dikkat çekilmesi önemlidir. Bu, Allah'ın hiçbir aşama olmadan yaratmasını bekleyen zihinleri düzeltmeye yarayabilir. Fakat aşamalardan bahseden ifadelerin evrim teorisini tarif ettiğini söylemek aşırı bir yorum olacaktır.
İkinci sıradaki Nuh suresi 17. ayette geçen insanın yerden bitki gibi bitmesi ifadesiyle de evrim teorisine Kur'an'dan bir delil bulmanın mümkün olmadığı kanaatindeyim. Benzer bir ifade Hazreti Meryem için de geçmekte, Kur'an'da Hazreti Meryem'in güzel bir bitki gibi yetiştirildiği belirtilmekte ve bundan hiç kimse Hazreti Meryem'in evrim geçirdiğini anlamamaktadır. Her iki ayette de bitki için aynı nebat kelimesi geçmektedir. Nuh suresindeki ifadeyi benzer şekilde anlayan biri, bu ayetin evrim teorisiyle ilişkisi olmadığını söyleyecektir. Gerçi Nuh suresinde diğer ayette olmayan yerden vurgusu olsa da, buradan böylesi bir geçiş yapmak temellendirmesi zor bir iddia olacaktır. Kur'an, insanların toprak ve sudan yaratıldığını söyler. Aynı hammaddeden yaratılan bitkiyle benzerlik kurulmasını bu hammadde ortaklığına bağlamak da mümkündür. Kur'an, yağmurların getirdiği su sayesinde topraktan bitkilerin çıkmasıyla insanın ölümünden sonra diriltilmesi arasında da benzerlik kurar. Evrim teorisi, hayat ağacında insana, sürüngenleri veya balıkları bitkilerden daha yakın görür. Bu yüzden evrim teorisine göre insanla hayat ağacındaki mesafesi çok daha uzak olan bitkilerle olan bir benzetmeyi evrim teorisine açık bir delil olarak görmek kanaatimce zorlamadır. Üçüncü sıradaki Enbiya suresi 30. ayette geçen canlıların sudan yaratıldığı şeklindeki ifadeyle evrim teorisi arasında bir bağlantı kurmak da zorlama olacaktır. Çünkü Kur'an, önceki sayfalarda görüldüğü gibi gerek suya, gerek toprağa, gerekse çamur ifadesiyle bu iki unsurun karışımına atıflar yaparak insanın yaratıldığı ham maddeye dikkat çeker. Türlerin birbirlerinden bağımsız yaratılışını kabul edenler de bu ham maddelerden insanın oluştuğunu kabul ederler. İnsan vücudunun mikroskop altında incelenmesi, insanın maddi bedeninin toprağın ihtiva ettiği maddeler ve sudan oluştuğunu göstermektedir. Dördüncü sıradaki İnsan Suresi 1. ayette geçen öyle bir dönem geçti ki o anılmaya değer bir şey bile değildi ifadesinden tek hücreli ilk canlıyı, buradaki dönem olarak da dünyadaki ilk tek hücreliden bu yana geçen birkaç milyar yıllık süreyi anlayanlar olmuştur. Oysa anılmaya değer bir şey bile olmayan dönem ifadesinden, evrenin yaratılışının başından veya dünyanın yaratılışının başından insanın yaratılışına kadar geçen süreyi de anlayanlar olabilir. Evrenin 13,8 milyar yıl ve dünyanın 4,5 milyar civarındaki ömrüne karşılık insanın ortaya çıkışı gerçekten de çok kısa bir dönemdir ve insanın anılmaya değer bir şey bile olmadığı dönem çok uzun olan bir dönemdir. Ayetin bütün bu olguların hepsine birden işaret ettiğini düşünmek de mümkündür. Bu ayetle insanın varlık alanına çıkmadan önceki hiçliği hatırlatılarak bundan ibret alması ve ders çıkarması hedeflenir. Ayrıca Kur'an'ın şu ayetlerinin de evrim teorisine işaret ettiğini düşünenler olmuştur.
65. Sizden cumartesi yasağını çiğneyenleri elbette biliyorsunuz. Onlara aşağılık maymunlar olun dedik. 66. Bunu hem çağdaşlarına hem de sonra gelecek olanlara ibret verici bir ceza ve sakınanlara bir öğüt kıldık. De ki, Allah katında ceza olarak bundan daha kötüsünü size haber vereyim mi? Allah'ın lanetlediği, gazaplandığı ve onlardan maymunlar, domuzlar ve tağuta tapanlar kıldığıdır onlar. İşte bunlardır yer bakımından daha kötü ve dosdoğru yoldan daha çok sapmış olanlar. Bu ayetlerdeki maymuna dönüştürme ile ilgili ifadenin evrim teorisine delil olduğunu söyleyenler olmuştur. Oysa Maide suresi 60. ayette görüldüğü gibi sadece maymuna değil, domuza dönüştürmeden de bahsedilmektedir ve evrim teorisinin soy ağacı açısından domuz, insana yakınlığı açısından özel bir yere sahip değildir. Bazı Kur'an tefsircileri, Allah'ın emrine karşı gelen bahsedilen kişilerin dış görünüş olarak bu hayvanlara dönüştüklerini söylerken, bazı Kur'an tefsircileri ise iç dünyaları ve huyları açısından bu hayvanlara dönüştüklerini söylemişlerdir. Kur'an'da bu iki hayvana ceza olarak dönüşümden bahsedilmesinin sebebinin, domuzun Kur'an'da pis olarak nitelenmesine ve maymunun dış görüntüsüyle insana benzemesine rağmen temel insani birçok niteliğe sahip olmamasına bağlı olduğu kanaatindeyim. Bu konuda ayetlerde bahsedilen hayvanlara dönüştürülme, yani mesh olayından manevi dönüştürmenin anlaşılmasının daha doğru olduğunu söyleyen tefsircilere katılıyorum. Ayrıca Kur'an'da dini kitaplardan sorumlu tutulup da bu sorumluluğu yerine getirmeyenlerin ciltlerce kitap taşıyan eşeklere benzetilmesi de Kur'an üslubu açısından böyle bir benzetmenin yapılmış olmasının uygun olduğunu desteklemektedir. Bazı ilahiyatçılar söz konusu ayetlerden Arapçanın dil kuralları açısından gerçek maymuna dönüşmeyi anlamamamızın daha uygun olduğunu şöyle anlatmaktadırlar. Ayetteki hasin ifadesinin çoğul olarak kullanılması da onların gerçek anlamda maymun olmadıklarına işaret etmektedir. Çünkü onlar gerçek anlamda maymun olsalardı, kredeten, hasiyeten şeklinde sıfat mevsuf uyuşmasının olması gerekirdi. Bir an için katılmadığım yorumun doğru olduğunu düşünsek bile bu ayetlerde yeni bir tür oluşumu için dönüştürmeden değil, cezalandırma için dönüştürmeden bahsedilmektedir. Ayetlerden hayvanlara dönüşmenin imkanı anlaşıldığı için burada evrim teorisinin kabulünü kolaylaştırıcı bir ifade olduğu düşünülebilir.
Ama Allah'a inanan her Müslüman, isterse Allah'ın türleri birbirlerine dönüştürebileceğini zaten kabul eder. Çünkü Allah'ın her şeye kadir olduğu İslam'ın en temel inançlarındandır. Burada çözülmesi gereken mesele ise Allah'ın neye kadir olduğu değil, fakat yaratılışta hangi yolu seçtiğidir. Bu yüzden türlerin birbirlerine dönüşmesinin imkanına dair bir ifadeden evrim teorisine Kur'an'da yer verildiğine dair bir sonuca varmak zorlamadır. Ayrıca evrim teorisiyle insanın diğer hayvanlardan türediği söylenirken, buradaki hayvanların domuz ve maymun insandan türediği ileri sürülmemiştir. Diğer yandan türlerin kendi içinde değişime uğradıkları fikrinin dinlere yabancı olmadığına da dikkat edilmelidir. Çünkü beyazı, pigmesi, zencisi, kızılderilisiyle tüm insanların akraba oldukları inancında tek tanrılı dinler arasında bir fark yoktur. Bu da türlerin sabitliğine dair görüşün dinlerle özdeşleştirilmesinin hatalı olduğunun bir delilidir. Kur'an'da Hazreti Nuh'tan sonraki insanların daha gelişmiş bir şekilde yaratıldıklarını söyleyen ayet de insan türünün belli bir değişim geçirdiğini ortaya koymaktadır. Nuh kavminden sonra sizi halifeler kıldığını ve daha gelişmiş bir yaratılış verdiğini hatırlayın. Görüldüğü gibi insan türünün değişim gösterdiği fikri Kur'an'da yer almaktadır. Kur'an'da bu ifadenin geçmesini önemli buluyorum. Dinler adına türlerin sabitliği görüşünü savunanlara bu ayet cevap niteliğindedir. Evrim teorisine karşı 19. yüzyıldaki ilk dirençlerde ünlü biyolog Linnaeus'un türleri sabit varlıklar olarak değerlendiren sınıflamasının otoritesi önemli rol oynamıştır. Fakat Kur'an'da insan türünün kısmen değiştiği yer alsa da, bunu türlerin birbirlerinden evrilerek oluştuklarının açık bir anlatımı olarak da kabul edemeyiz.